Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Oğlumuz kimi seçecek? Acaba üç mü dört mü beş mi altı mı? Bu seri bayağı bir güzel oldu.
Evet.
Bayağı da sevdiniz. Özgür Efe'nin olduğu videoları zaten çok seviyorsunuz. Şu sevimlilik sevilmez mi şu? Şu sevilmez mi şu? <laughs> Şimdi de Özgür Efe'ye bir kombin yapacağız. Yani ben bir kombin yapacağım, annesi bir kombin yapacak. Ondan sonra da bakalım Özgür Efe kimin yaptığı kombini seçecek. Kimin, yani şimdi kombin derken o kendi kafasına göre bir kombin yapacak.
Evet, e, ş- hani lafını böldüm ama.
Üç parça seçecek.
Heh, aynen.
Kimin parçasını daha fazla seçerse o şampiyon.
Üç parça. Efe'ye de diyeceğiz ki Efe'cim buradan bir kombin yap. Bir tane üst, bir tane alt, bir de ayakkabı seç, kendine güzel bir kombin yap diyeceğiz. Şimdi üç parça olacağı için bir kere minimum birimiz iki tane parça, aynen iki parça seçecek, o kazanacak.
Yani beraber kalma şansı yok. Beraber kalma şansımız yok. Birimiz şampiyon olacak. Bundan önceki oğlumuz kimi seçeceklerin hepsinde şampiyon ben oldum.
Hayır. <laughs>
<laughs> Yine şampiyon ben olacağım. Çok iddialıyım. Hadi bakalım o zaman alışverişe.
Hadi gidelim. Mağazaya giriyoruz. Üç parça kıyafet alacağız. Bir ayakkabı, bir alt, bir de üst alacağız. Bakalım Efe benim hangi parçalarımı alacak? Bir de üçünü de babasınınkinden alıyormuş. Ya ben genelde var ya oğlumuz kimi seçecek ya da kim oğlum daha iyi tanıyor konularında, videolarında çok başarısızım ya. Niye böyle oluyor? Gerçekten bilmiyorum. Bir bakalım. Yani seçeneğimizin de çok olması lazım ama şimdi heh. Mesela renkli. Efe'nin karakteri çok renkli. Siyahı çok sever ama mutlaka renkli bir parça ister. O yüzden onun şimdi ayakkabı olarak renkli, renkli bir şeyler bakacağım. Mesela şu sarılar güzel. Sarı. Ha, şu yeşiller de çok tatlıymış. Hmm. Sarı ya da yeşil. Sarı ya da yeşil. Hemen parçayı alayım çok fazla bekletmeden. Bunlar güzel. Ne dersin İlker, bunu beğenir mi sanki ha?
Bence güzel.
Değil mi?
Evet.
Minyonlar çok mu çocuksu gelir ona? Malum artık böyle şeyde ya.
Hmm, takıntılı mı?
Takıntılı artık beş yaşında ergen gibi. Allah'ım yazın ortasında bir kışlık çorap giyiyor. Çıkaramıyoruz. Benim kombinim, benim kombinim, benim kararım. Ben karışıyor muyum sizin giydiklerinize falan filan. Neyse ben bu sarıdan almak istiyorum ya. Numarasına bakacağım şimdi. otuz numara alacağım. Nerede bu numarası? Ha, yirmi beşmiş. Çok küçük. Bu yirmi sekiz. Bu da olmaz. Ee, numara yok.
Kaç olması lazım?
otuz. Şurada var galiba.
yirmi yedi.
Dur. Buldum sanırım. otuz. Bu çok büyük.
Evet, bayağı büyük.
Evet, otuza göre çok büyük. Kalıp demek ki farklı. yirmi dokuz bakalım var mı? Şu kaç? yirmi beş, yirmi sekiz var. yirmi altı var. yirmi altı.
yirmi yedi var ama ayağına göre sanki.
Bakayım. Bunların kalıpları büyük ya. yirmi yedi. Aa, yirmi yedi normalde çok küçük olan da. Ha, dur. Geçen seneki ayakkabısı bundandı. Ondan yirmi sekizdi.
Şu anda bunun yirmi dokuzuna bakmam lazım benim. Hemen bakayım. Bu yirmi sekiz. Ha yirmi sekiz. Geçen seneki ayakkabısı. Bu ayağını şu anda sıkıyor. Baksana. Yok olmaz.
Hmm.
Ana çekiyor mu?
Hı hı.
Özgür Efe'nin ayağı kaç numara sen biliyor musun? Daha önce geldin gönülle.
yirmi sekiz. Evet, yirmi sekiz.
Emin misin?
Evet.
Üstleri tuttururum da ayak biraz sıkıntı. Sonbaharlık bir şey almak lazım zaten. Buralara bakmayın.
Ayakkabılar burada abi.
Heh, ayakkabılar burada. Şu minyonlar güzelmiş. Gönül inşallah bundan almamıştır. Bunu, aa şu yeşil de güzelmiş gerçi. Ha evet bu daha güzel. Bunun yirmi sekizi varsa yirmi beş, aa yok, bunun yirmi sekizi yok. Aa, bu yirmi sekiz. Lan bu da kız ayakkabısı sanki ya. Yo. Giyilir ya değil mi?
Disney.
Ama üstünde kızımız var ya, bunu giymez. Oo, aha buldum. Aha bu.
yirmi sekiz mi bu da?
Evet yirmi sekiz.
Evet, güzel.
Direkt Özgür Efe'nin ayakkabısı. Kesin bunu seçecek.
Ne yapacağız ya? İlker. Yeşilde de yok.
Böyle bir kombin yapsak diyeceğim de.
Hiç sevmez.
Tarz değil, değil mi?
Yok hiç tarzı değil. O genelde spor seviyor da. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şurada sandaletler var. Of. Şunu mu alsam? Kırmızıyı da sever ya. Hı?
Şurada da var bir ayakkabı grubu ama.
Bunlar kız çocuklar için.
Hı. <laughs> Yanlış yerdeyiz.
Farklı bir şey olması lazım ki ilgisini çeksin. Bunlar nasıl? İlker beğenir mi sence ya?
Yani olabilir.
Yeşiller değil. Yok. Numara yok bir de yani. Şunun yirmi dokuz olsa alacağım. yirmi dokuz yok. Ne yapayım ben otuzunu alayım ya. yirmi altı.
yirmi altı mı? Ters görmüşüz.
İlker yirmi altı. Ne yapalım biliyor musun? Gel bu büyüğünü alalım biz.
yirmi beş. Öyle mi yapalım?
Çocuğun ayağı da bu kadar da değil ya. Ay ya.
yirmi altı.
Ne yapalım İlker? Çok büyük ya.
Büyük olacak değil mi?
Yani neredeyse benim ayağım kadar sence.
Kırmızı var değil mi?
Evet altılar yirmi dokuz. Evet kırmızıları alayım ya. Tamam. Bu kaç numara? Heh, buldum. Tamam. Tamamdır.
Güzelmiş aslında da.
Kombin mi?
Ha direkt kombin olarak. Şunun e, şu kombin olarak şeyleri nerede?
Burada.
Yok yedi yaş. Yani normalde beş yaş da yedi yaş anca olur ona.
Altı.
Heh, altı sekiz tamam. Evet kombinimiz bu. Ayakkabı da bu. Kesinlikle ben gönüllü yendim.
Hırs yaptım. Şok görebiliyor musun İlker? Heh, burada var. Burada var. Bunlar kız çocuklar için bunlar değil.
Bence bunu seçebilir.
Yırtık çok sever. Serseri.
<laughs>
Yemin ediyorum tam serseri. Onu sevebilir. Rengini beğenir mi? Onu bilmiyorum. Bakayım yaşı kaç bunun? beş altı yaş. Bizimki birazcık bir yarı. altı yedi yaş baksan. beş altı. Ay. dört beş. Şu ne? sekiz dokuz. yedi sekiz. Yok bu olmaz. Oo, çok büyük. Ha, tam bu. Daha güzel. Daha güzel. beş altı. beş altı.
Sence İlker?
Bence olur.
Çok güzel.
Hı hı.
Beli olur mu? beş altı, altı yedi yok değil mi? yedi sekize gidiyor direkt. Var mı? Varsa şansımı deneyeceğim. beş dört beş yaş. Tamam, hadi bakalım. Bunun üstüne bunları sevmez, istemez. Bunlar kışlık. Bir tişört bakalım. Tişört baksam. Normal. Kahramanlar var. Bu ne? PlayStation. Bunları hiç sevmiyor zaten. Hiç hiç sevmiyor. Ha, ne aldık ayakkabı? Dur şimdi. Kombin yapacak ya. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Hmm, evet. Tam oldu.
Evet. Tam oldu. Şimdi o zaman yaşına bakıyorum. dört altı yaş. Bu ona biraz küçük gelir. Yaşını bulursak süper. Şimdi bakıyorum. Yaşını bulursak bizim alışveriş bitiyor İlker. Ayakkabıda çok oyalandık ya. dört altı yaş olmaz ki bu ona.
Büyük mü?
Küçük.
Küçük.
Dağıldım, yemin ediyorum dağıldım. Aa, tüh, çok güzel olacaktı. Şimdi İlker çok güzel olacaktı ya.
Hı hı. Başka tişörtler var mı?
Sivitler var ama şimdi de hava çok sıcak. Şu kırmızılara bakayım. Yok bunlarda. Ama önü şeyli bunlar. Hı?
Aslında
Mario Kart. Benim ne düşündüğüm değil de işte onun beğenip beğenmeyeceği. Ha, şunun siviti vardı. Çok seviyordu onu. dört altı yaşlı. Dur yaşını bulayım da bunu alayım o zaman. Tamam. dört altı. Şimdi bunun da bedeni olmazsa ben yarışmayı bırakıyorum. altı sekiz. Anca olur ona. Vallahi anca olur.
evet.
Tamam, böyle de olur İlker.
Hı hı.
Değil mi? Yani kombin yapabilir diye düşünüyorum.
Yapabilir. Mavi uyumu var.
Bence çok tatlı olur.
Evet.
Evet, tamam. Vay, yine var ya Emrah yenerse.
Hı hı.
Bir daha da oynama. Hadi gidelim. Evet. Arkadaşlar şimdi gel koçum. Efe'yi çağırıyoruz. Efe!
Gözlerini kapat.
<laughs>
Gel şöyle gözlerini kapat babacığım.
Efe kombin yapmayı, giymeyi çok seviyor. Acayip seviyor. Her sabah kalkıyor, gidiyor kendine kombin yapıyor. Aynen karşısına geçiyor. Ben böyle bakıyorum gözümle. Böyle bakıyor, beğenmiyor, gidiyor tekrar değiştiriyor. Ve bizim verdiklerimizi asla kabul etmiyor.
Çok sever.
Kendisi giyiniyor. Kesinlikle kendisi giyiniyor. O yüzden şu an yapacağı kombini merak ediyorum. Ve
Ben kesin, ben üçte üç diyorum kendi kendime.
ne diyorsun?
Evet, üçte üç diyorum yani. O kadar iddialıyım. Seninkileri de gördüm hele. Direkt iddialıyım. <laughs>
Hiç belli olmaz. Hadi Efe, o zaman biz gidiyoruz.
Hadi o zaman.
Biz gidiyoruz.
Bir.
Efe yapsın kombinini.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi Efe, sen şuradaki parçalardan kendi bir alt bir üst bir de şey kom.
Ya o ben de, ben de bakmak istiyorum.
Hayır, bizim etkimizde kalmasın.
Yo tamam, ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim.
Evet, zaten hangisini kimin aldığını bilmiyorsun Efe.
Özgür. Tabii. Özgür Efe ne isterse.
Görmedim. Evet.
Hiçbir şekilde annesi de ben de konuşmayacağız şu anda.
Aynen. Karışmıyoruz.
Evet. Kendine şimdi bir üst seç babacığım.
Ben bu üstü seçtim.
Tamam.
Tamam.
O üstü seçtin. O altı seçtin. Gel bir tane de ayakkabı seç. Gel gel. Babacığım şu ayakkabılardan bir tanesini seç. Ondan sonra da kombinini yap. Giy. Ondan sonra bir görelim biz.
Bunu.
Tamam. Hadi bir giy de gel bakalım.
Şeke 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 baba. Sen çocuğu örgütledin. Sen çocuğu örgütledin.
Vallahi de billahi de.
Örgütledin. Ya aldın.
Vallahi.
<laughs>
Hadi babacığım. Ben sana dedim. Vallahi de billahi de aldığımla İlker sen şahit.
Yeminle yok. Yok öyle bir şey yok.
Hiçbir şekilde. Hadi o zaman annesi bir giydir de gel. Giydir de gel Efe'yi. Hadi bir annesi bir giydir de gelsin. Giydirsin de gelsin annesi.
Şeke şeke şeke.
Evet, şimdi Özgür Efe kombinini yaptı geldi ve Özgür Efe alkışlarla şöyle.
Acayip yakıştı ama gerçekten çok yakıştı.
Şunu da tak babacığım şöyle. Vay. Bir de dans.
Ay senin o götünü yerim. Çok güzel oldun. Çok yakıştı.
Ayakkabılarını bir göster. Ayakkabılarını göster kameraya. Nasıl? Beğendin mi kombinini?
Beğendim.
Güzel mi? Sence kim almıştır bunları sana?
Bunu da annem almıştı.
Hmm, annen daha iyi tanıyor diyorsun seni. Çak o zaman babacığım. Aferin.
Peki.
Ama benim aldıklarım da güzel bak. Ben sen şort seversin diye. Bu da güzel değil mi? Giyersin bunu da. Aslında aslında bu da güzelmiş yani bence.
Ee, Efe'nin seveceği tarzı.
Şimdi ben bunu e, giyebileyim mi?
Tamam ona, onu giy. Ee, bak bundan senin sivitin vardı.
Tamam hadi bir de tamam hadi bir de bunu giy.
Hatırlıyor musun Efe? Bundan senin kapşonlu, uzun kollu bir bluz.
Hadi bunları çıkar. Hadi bunu da çıkart, o da giy. Hadi annen de yarın olsun hadi.
Al Efe bu, bunu da giy.
Hadi.
Bunu da giy.
Ha, hadi annesi giydir gel hadi annesi hadi. Hadi hadi. <laughs> Evet, ikinci kombiniyle Özgür Efe'yi tekrar aramıza çağırıyoruz. Evet. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bu kombin sana daha çok yakıştı babacığım.
Hangisi sence daha güzel Efe? O kombini mi bu kombini mi? Doğru söyle bakalım. Bu mu?
Çak! Ama tabii ki önemli olan ilk seçmekti.
Ne? Hayır.
Sen giydirdin çocuğu, orada şey yaptın.
Giydikten sonra.
<laughs> Tamam tamam, şampiyon sensin.
Hayır. Vallahi bir şey yapmadım.
Tamam.
Vallahi.
Tamam şampiyon sensin.
Yo yo.
Gel babacığım.
<laughs>
Gel gel. Gel güzel ailem benim. Gel gel.
Ne? Efe'cim hangisi sence daha güzel? Hangi kombin daha güzeldi?
Bu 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 değil mi babacığım bu?
Ama doğru söyle. Anneciğim hangisini daha çok severek giyeceksin?
Bu niye bunu seçtim söyle mi?
Daha güzel değil mi babacığım?
Neden?
Hani ben kısayı seviyorum ya. Bu da kısa olduğu için.
Çak o zaman.
Ha, evet.
Çak o zaman. Aferin.
Bak tanımışım işte. Anneciğim bu kombini ben yaptım.
<laughs>
<laughs> Bu kombini ben aldım sana biliyor musun? Onu baban almıştı.
Evet. Evet, bu kombini annen aldı sana babacığım.
Tamam.
<laughs> Ama ikisi de çok yakıştı.
Koçum benim hepsi.
Çok aşırı, aşırı yakıştı. Aşırı yakıştı.
Evet arkadaşlar, oğlumuz kimi seçecek serisinin devamının gelmesini istiyorsanız şöyle bir otuz bin like isteyelim.
İsteyelim.
Ondan sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Gel Özgür Efe, annenle beraber kapatın hadi oğlum.
Ne diyoruz anneciğim?
Abone olmayı unutmayın. Zildirim çalmayı unutmayın. Bir de şuradan takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Like atın, yorum atın, takip edin. Bir de bildirim zildirini açın. Bildirim zildirini açın.
Zildirim zildirim.
Bildirim zildirini. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Çok güzel oldu.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.